Bu fotoğrafları yakabilirsin. Ama Ranvir'le anılarımızı asla yok edemezsin. Adımı değiştirebilirsin, akrabalarımı, hayatımdaki her şeyi değiştirebilirsin. Ama Ranvir'i sevmekten vazgeçmeyeceğim. Ben Nena'nın mutluluğuna engel olmayacağım. Sen de benimkine engel olmayacaksın.
Ne oluyor ha?
Ne?
Bilmiyormuş gibi davranma. Senin yaptığın her şeyi biliyorum. Ama bir daha yapmanı yasaklamıştım. Ranvir'e gitmek için hiçbir fırsatı kaçırmıyorsun.
Nirbay,
Bu kadarı yeter artık. Senin saçmalıklarını dinlemeyeceğim. Tüm konuklar gidene kadar bu odadan ayrılmayacaksın. Anlaşıldı mı? Anladın mı, anlamadın mı?
Ishani Ranvir'in yanına gitmek için hiçbir fırsatı kaçırmıyor. Ben de Ishani'nin yanına gitmek için fırsat bulmaya çalışıyorum. Sana söylemiştim. Sana kraliçe gibi davranırdım.
yanıma yaklaşma sakın. Yoksa seni...
Yoksa ne? Ne yapacaksın? Bana sarılacak mısın ha? Hadi bak geliyorum. Sarılmak ister misin ha? Hey, ne yapıyorsun?
Sana söyledim. Bana dokunma dedim.
Delirdin mi sen? Delirdin mi? Ne yapıyorsun?
Demedim mi? Sakın bana dokunma demedim mi sana?
Ne yapıyorsun? Hey! <laughs> Sen kendini ne sanıyorsun ha? Ne sanıyorsun? Uzak dur benden. Uzak dur benden. Tamam.
Bana dokunmaya nasıl cüret edersin sen?
Tamam yeter. Tamam. Bak Puja'nın nasıl öldüğünü biliyorum. Tamam.
Onu söyledin zaten.
<laughs> Ranvir'in sorumlu tutulduğu kaza için sen buraya, bu eve getirildin. Ama o kaza değildi. Senin Ranvir'in hiçbir şey yapmadı.
Ne? Ne dedin?
Puja'nın ölümü kaza falan değil. Yani onun ölümünden Ranvir sorumlu değil. O öldürüldü. Öldürüldü.
Peki onu kim öldürdü? Vikram? Vikram? Vikram onu kim öldürdü? Puja kazada ölmedi mi? Öldürüldü mü yani?
Ama Nirbay bunu nasıl bilmiyor? Nirbay bunu bildiği halde Ranvir'i suçluyor olabilir mi? Neden bizi böyle bir tuzağa düşürsün ki? Buradan gitmem gerek. Kendim için değil, Ranvir için.
Ne oluyor böyle? Birlikte yemek yiyemeyecek miyiz? Şubam gitmesi gerektiğini söyledi. Nena henüz dönmedi. Pratik onu getirmeye gitti ama o da yok. Vikram da kayboldu.
Tamam oğlum, birazdan gelirler.
Gidip onları getireceğim şimdi.
İşani gelmedi. O da İşani'den bahsetmedi. Bir yere mi gitti yoksa biri onu bir yere mi kapattı?
Nirbay,
Hepiniz burada kalın. Ben gidip kontrol edeceğim. Teçpal!
Sanırım sigorta attı. Pratik, burada Nena ile kal. Ben sigortayı kontrol edeceğim. Pano odamın yanında.
İşani ile konuşmanın tam zamanı. Karanlıkta kimse görmez. Şimdi gerçeği öğrenebilirim. İşani? İşani burada olduğunu biliyorum. Saklanıyorsun. Aramızda olanlardan sonra benden böyle uzak durabilir misin?
Aramızda geçenleri unutmak zorundasın.
Unutmak mı? Her şeyi unutmak o kadar kolay mı sanıyorsun? İnsan nefes almayı unutabilir mi? Bir insan aşkını nasıl böyle unutabilir? İşani, sen benimsin. Senin için nefes alıyorum. Sen benim aşkımsın. Benim hayatım doğduğum zaman başlamadı. Seni ilk gördüğümde yaşamaya başladım. Ancak seni tanıdıktan sonra insanları anladım. Sana aşık olunca sadakati anladım. Her şeyi seninle öğrendim. Bugün her neysem hepsi senin sayende. Ben senin sayende buradayım. Seni her gördüğümde sana tekrar aşık oldum ama sen bana unut diyorsun. Sanırım bu sabah hissettiklerimin tek sebebi sensin.
Lütfen. Bak, lütfen bana dün geceyi anlat. Tek bildiğim hizmetçi kılığında sana geldiğim. Ama sonrasını hatırlamıyorum. Sabah kalktığımda kendimi farklı hissediyordum. Hiç hissetmediğim farklı bir şey. İşani söyle, bana cevap ver.
Bilmiyorum. Sana kendi duygularını nasıl anlatabilirim ki?
Biliyorsun, bütün duygularım seninle ilgili. Bu duygu da senden geliyor. İşani, beni benden daha iyi tanıyorsun. Lütfen dün gece ne olduğunu anlat. Söyle hadi. Bana cevap ver. Peki en azından bana şunu söyle. Sen bu ailenin gelinisin ama onlarla birlikte değilsin. Bu akşam bir aile yemeği var. Neden yanlarında değilsin? Neden masaya oturmadın? Benden uzaklaşmak istiyorsun. Sana yaklaştığımda kalbin hızlanıyor. Söyle İşani.
Bunu neden yapıyorsun? Neden buraya geldin? Sorularına verecek hiçbir cevabım yok. Lütfen git buradan. Uzaklaş.
Gitmeyeceğim. Buna cevap verene kadar hiçbir yere gitmeyeceğim.
Ranvir lütfen anla. Ranvir lütfen buradan git. Nena ile evleniyorsun. Lütfen unut beni. Git buradan.
Ben de panoyu arıyordum. Sigorta atmıştır diye geldim. O yüzden...
Sigorta halledildi. Herkes masada hazır. Hadi yemek yiyelim artık.
İşani bana hiç Arvi diye hitap etmedi. Sakladığı bir şey var. Nirbey'den neden bu kadar korkuyor?
Evet Pratik.
Bak. Seni Ranvir'in akrabası olarak değil, senin kardeşin olarak aradım.
Ne oldu? Neden öyle konuşuyorsun?
Bak İşani, olanları unutalım. Her şeyi bir kenara bırakalım ve seninle biraz konuşalım.
Ne demek istiyorsun?
Beni tanırsın. Sana hiç yalan söylemem. Sana sadece gerçeği söyleyeceğim. Bir şeyler oluyor ve ablam bunların içinde kaybolmuş durumda. Ben İşani ablamı çok özledim.
Seninle görüşüyoruz ama ben sadece eskisi gibi olalım istiyorum. Birlikte gülerdik. Bazen tartışırdık. Ama duygularımızı paylaşırdık İşani. Seninle konuşmak istiyorum. Seninle sohbet etmek istiyorum.
Pratik, ben
Lütfen reddetme. Bunu kardeşin için yapamaz mısın?
yapacağım. Seninle görüşeceğim.
Tamam. Ne zaman istersen beni ara.
Bak hatta şimdi görüşebiliriz. Adresi mesaj atarım. Oraya gelirsin.
Tamam.
Sen burada ne yapıyorsun? Pratik aramıştı beni. Benimle görüşmek istemişti.
Çünkü ben söyledim. Seni buraya getirmek için. Eğer seni ben çağırsaydım gelmezdin.
Ranvir, burada buluşmamız doğru değil. Biri bizi görürse çok büyük sorun olur. Ben gidiyorum. Ranvir, elimi bırak. Ben başkasının karısıyım.
Haberin yok mu? Onun zaten bir karısı var. Sen onun karısı olamazsın.
Onun ilk karısı öldü. Artık yaşamıyor. Sonuçta bu karı koca meselesi. Lütfen karışma.
Tamam peki. Seninle kocanın arasına girmeyeceğim. Hiçbir şey sormayacağım. Sana sadece bizi soracağım. Seni soracağım ve beni soracağım. Sadece şunu söyle. Kocam dediğin Nirbey beni nasıl bu kadar iyi tanıyor? Söyle bana. Bana dev virüsü iğnesi yapılırken neden birdenbire kaçıp gittin? Ben gelmeden önce Nirbey beni tanıyor muydu? İğnelerden önce sen Nirbey'i tanıyor muydun?
Madem beni mecburen bıraktın, neden benden nefret ettin? Benden bu kadar nefret ettiysen bir gecede nasıl bitti? Cevap ver Ishaani. Bunların hepsi birbiriyle bağlantılı mı?
Bak Ranvir, ben sana zaten her şeyi anlattım. Söylemek istediğim başka hiçbir şey yok. Lütfen bırak gideyim.
Bana gerçeği söylediysen daha fazla soru sormam gerekiyor. Ne zaman sana bir şey sorsam hemen ağlamaya başlıyorsun. Ishaani, kimden korkuyorsun? Ne saklıyorsun? Lütfen bana bunu söyle. Sorun ne Ishaani? Ishaani, bir şey söylemiyorsun ama gözyaşların bana çok şey anlatıyor. Senin hissettiğin acıyı ben de içimde hissediyorum. Çünkü ayrı kalabiliriz ama ruhlarımız bir. Bana bir şey söylemesen bile ben seni anlarım. Şimdi iznini istiyorum. Sadece evet de seni buradan alıp götüreyim. Sadece mutluluk olacak. Sadece aşkımız olacak Ishaani, seni çok seveceğim, inan bana. Lütfen bana doğruyu söyle. Ishaani, lütfen bana doğruyu söyle. Sana söz veriyorum. Kimse sana zarar veremez. Seni üzemezler. Kimse seni rahatsız etmeyi düşünemez bile.
Her şey Nena'nın dediği gibi olmak zorunda. Onun iyiliğini istiyorsan bunu kanıtla. Nena ile Ranvir'in arasına girersen sana hiç zarar vermem. Ama Ranvir'i yaşatmam.
Ishaani, Ishaani güven bana.
Hayır, sadece benden uzak dur.
Seninle...
Bana yaklaşma. Mutlu olmamı istiyorsan benden uzak dur. Ben mutluyum.
Ama ben...
Bir sorunum yok. Çok, çok mutluyum.
Ishaani beni dinle. Ishaani beni dinle. Dinle Ishaani. Seninle ne zaman konuşsam cevap vermek yerine sadece ağlıyorsun. Şimdi eminim çok zor bir durumdasın. Bir şey yapmak zorundayım. Bu böyle devam edemez.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.